Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ve bugün Brawl Stars'ta arkadaşlar sizlere iki bin yedi yüz elli mücevherlik en güzel on tane kostüm göstereceğim arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki videoda arkadaşlar destansı kostüm yapmıştım. Ona güzel bir like sayısı attınız ve yorum da geldi bayağı. İzlenmesi de gayet güzeldi. O yüzden arkadaşlar ben bunu süper ender halini yapayım. iki bin yedi yüz elli mücevherlik halini yapayım dedim. Arkadaşlar video geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü like'larınız önemli. Like'lar dediğim gibi videonun öne çıkmasını sağlar. Abone olmak da size kalmış yani. Bence abone olmayı çok izliyorsunuz beni. Hani illa bu kanala yolunuz düşüyorsa abone olabilirsiniz. Neyse, kostümümüze geçelim arkadaşlar fazla uzatmadan. Hemen ilk kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, ilk kostüm D J Frank kostümü arkadaşlar. O kostümün animasyonu yok ama efekti çok güzel. Efektlerine hemen bir bakalım. Şöyle eğitim alanından deneyelim arkadaşlar. Efektler çok başarılı bir kostüm cidden. Süper Ender olmasına rağmen. Yani ben kostümü seviyorum. Ben de şu an Hayalet Frank var zaten. O daha iyi kostüm de desans zaten. Onu göstermişim ön-, önceki videoda. Şöyle efektlerine bakalım. Böyle bir tane müzik şeyi fırlatıyor diyeyim. Hani diskolarda oluyor böyle. Ya da eğlence mekanında böyle şeyler. E, müzik için not-, notları diyeyim artık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Durdurmak zorunda kaldım. Neyse. Ultisine bakalım arkadaşlar. Ultisinde böyle daha havalı bir görüntü ser-, sergiliyor bize. Böyle güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şimdi diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci kostümdeyiz. İkinci kostüm arkadaşlar Hermes Max. O kostümün animasyonu yok ama efekti çok güzel. Evet, hemen bakalım. Ee, cidden efekti çok güzel bir kostüm arkadaşlar. Animasyon yok maalesef. Ama efekt zaten konusunda başarılı olduğu için bunu almak istedim. Şöyle bakalım. Aynen, efektlerde böyle şey fırlatıyor. Ne derler ona? Pek anlamadım efektlerini ama. Şöyle tekrar atayım. Hızlı da gidiyor biraz. Pek fazla anlaşılmıyor. Çok fazla anlam-, anlamadım ne attığını da. Ama güzel bir efekti var. Şöyle ultisini atalım. Ultisini de arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi aksında anahtar, kan-, kanatlar çıkıyor pardon. Kanatlar çıkıyor. Ee, ultisi de bu şekilde. Şöyle tekrar atalım. Evet, güzel bir yeni efekti var. Şimdi arkadaşlar diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz Mürekkep Balığı ki. Zaten bu kostüm yeni geldi. Şöyle tekrar animasyona bakalım. Ay, pardon. Evet, böyle geliyor. Sonra koşuyor şeyin doğru, aletine doğru ve böyle bir animasyonu var arkadaşlar. Cidden gene güzel bir kostüm. Efektlerine bakalım hemen. Eğitim alanından. Hemen şöyle açılsın bakalım. Efektleri çok güzel bu arada. Evet. Şöyle bakalım. Evet. İlk önce dışarıdan bir şey geliyor. Sonra içeri doğru filan gidiyor. Güzel bir gene efekti var. Ultisine bakalım. Ultisinde gene aynı şey çıkıyor arkadaşlar. Yine güzel bir efekti var kostümün.
Şimdi arkadaşlar diğer kostüme geçebiliriz. Evet arkadaşlar, dördüncü kostüme geldik. Dördüncü kostüm arkadaşlar El Mayordomo diye bir kostüm. Bu kostümün animasyonu falan çok güzel. Şöyle göstereyim. Yani papyon takıyor, bıyığını da elliyor ve elinin arkasına koyuyor. Böyle bir animasyon var arkadaşlar. Cidden güzel bir animasyonu var. Şimdi bir efektlerine bakalım hemen. Şöyle tıklayayım bana. Eğitim alanından bakalım efektlerine. Dediğim gibi güzel bir animasyonu var. Efektlerine bakalım. Çok iyi bir efekt yok. Öyle bir güzel bir efekt yok yani. Gene şey çıkıyor. Beyaz eldivenle çıkıyor vuruşunda. Ama o kadar güzel bir efekt yok yani. Atlayalım şöyle. Atlarken de arkasında yıldırım falan bırakıyor sanki. Öyle bir şey var. Ya da yıldız gücen de olabilir. Tam anlamadım da. Yine ulti şey ulti efekti de güzel yani. Güzel bir kostüm. Diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz Borsacı Pam kostümü. Bu kostümün animasyonu çok güzel. Şöyle göstereyim animasyonu. Evet, dolarlar saçıyor oradan. Sonra çantasını alıyor ve böyle bir animasyon var arkadaşlar. Cidden güzel bir animasyonu var. Eğitim alanına hemen bakalım. Efektlerine filan. Şöyle açılsın. Evet, efektleri bu şekilde arkadaşlar. Böyle şey fırlatıyor. Yani böyle yükselen bir borsa şeyi fırlatıyor. Hani borsa değerli olur ya. Onun, onun gibi bir şey fırlatıyor yani. Güzel bir gene efekti var. Şöyle ultisine bakalım. Ultisinde gene şöyle etrafta dolarlar var. Zaten çantası dolar şeklinde bir çanta. Yani güzel bir kostüm. Alınabilir. Zaten o yüzden listeye aldım. Şimdi diğer kostüme geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz Balina Bekçisi Nita. Cidden bu da güzel bir kostüm arkadaşlar. Ee, özel hayvan modeli var ve özel sesi var arkadaşlar. Özel sesi cidden hani süper ender bir kostümde olmaması gereken bir şey ama bunda var cidden. Yani güzel bir kostüm yani. Animasyonu falan tek yani göstereyim size tekrar. Evet, animasyonu biraz kötü. Yani çok fazla iyi bir animasyon yok ama yine güzel bir kostüm. Eğitim alanından bakalım hemen efektlerine. Oradan da bir inceleyelim. altı oda galiba, yani altı oda. Yanlış şey, e, fark etmediysem altı oldu. Şöyle efektlerini bu şekilde arkadaşlar. Yani su fırlatıyor. Hatta sesine bakalım ya. Sesini biraz açayım ben. Aynen, biraz şimdi susayım ben. Siz dinleyin. Evet, böyle bir su dalga efekti e, ses çıkıyor. Şöyle ultisini atalım. Evet, ultisinde ise ve balina sesi fırlatıyor ve balina açısı çıkıyor zaten.
Şöyle hiper şarjı basalım, öyle atalım bir de balinamızı. Evet, yine aynı ses çıkıyor zaten. Ve balina zaten daha büyük bir balina var bu sefer. Güzel bir kostüm. Alınabilir. Şimdi diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, diğer kostümümüz Autobot Fang kostümü. Bu kostüm arkadaşlar animasyon çok güzel. Çok beğeniyorum animasyonu. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, böyle hareketini yapıyor. Sonra mısıra çıkıyor arkadaşlar ve mısırı sürekli yiyor böyle. Hani güzel bir animasyon var cidden. Sevdiğim bir kostüm. Tekrar bir eğitim alanına gelelim. Deneyelim onu tekrar. Evet, açıldı. Efekti arkadaşlar boya gibi bir şey fırlatıyor galiba ya. Hani boya. Evet, onun gibi bir şey fırlatıyor sanki. Ya da mısır da fırlatıyor olabilir. Bilmiyorum şu anda. Ama büyük ihtimalle boya ya. Boya gibi duruyor yani. Şöyle ultisine bakalım. Şöyle bir atalım. Evet, arkasına gelen boyalar çıkıyor. Öyle bir ulti efekti var arkadaşlar. Yine güzel bir kostüm alınabilir. Şimdi diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kostüme geldik. Akrep Video kostümü. Şöyle tekrar göstereyim animasyonunu. Evet, çok iyi bir animasyon yok. Ama dış, dış görünüş olarak, efekt olarak güzel bir kostüm. Şöyle efektlerine bakalım hemen. Bir inceleyelim efektlerini tekrar. Evet, hemen şöyle inceleyelim. Şu boncukla saymıyor arkadaşlar onlar çünkü mutasyona gelen bir şey. Böyle atıyorsunuz arkadaşlar ve akrep çıkıyor. Sonra zaten normal olarak zehir efektini bırakıyor bize. Yine güzel bir efekti var. Burada süper ender yapmak benim için daha basit çünkü desansında ba- bayağı bir kostüm var. Cidden arasından seçmek çok zor. Ama süper ender'de yani az kostüm var zaten ve güzel kostümünü aldım videoyu. Şöyle efektine bakalım, tek ulti efektine. Evet, ulti efektine gene akrep fırlatıyor ve akrepin bittiği yerde gene akrep çıkıyor. Gene güzel bir efektleri var arkadaşlar. Bu da alınabilir bir kostüm. Diğer kostüme geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik diğer kostümümüze. Zombi bir kostüm arkadaşlar. Bunun efekti çok fazla yok. Yani normal bu işin efekti çok fazla yok ama ulti efekti çok güzel. Şimdi zaten onu göstereceğim. Animasyon, animasyon yok maalesef. Evet, bunda animasyon yapmamışlar. Normalde Süper Ender kostümünde animasyon olması lazım. Ama zaten bu eski kostüm olduğu için e, bunu get getirmemişler. Daha yakında getirirler herhalde. Getirirlerse güzel olur. Şöyle tekrar eğitim alanına gelelim, deneyelim. Dediğim gibi normal efekt çok fazla iyi bir kostüm değil. Ama normal süper ultisi, yani ultisi diyeyim. <laughs> Süper ultisi ne ya? Hani süper vuruşundaki ulti güzel. Şöyle efektine bakalım. Böyle şey çıkıyor sanki. Yıldırım çıkıyor aynen.
Sonra şeyler falan filan çıkıyor. Ee, vuruşunda. Yıldırım çıkıyor. Şimdi tekrar şeye bakalım. Ulti efektlerine bakalım. Evet, ulti efektleri bir tane zombi gidiyor. Böyle kolunu açmış filan. Öyle gidiyor. Yine güzel bir kostüm. Şöyle tekrar atalım. Efekti falan güzel. Yani zalim Bibi var ya. Gene süper ender olan. Onu hiç almayın zaten. Çünkü onda efekt falan yok. Animasyon zaten yok. Hani çöp bir kostüm. Onu alsa almayın, gidin bunu alın. Zaten çok çok daha iyi. iyi. En azından efektli bir kostüm almış olursunuz. Şimdi geçelim arkadaşlar son kostümümüze. Evet arkadaşlar, geldik şimdi son kostümümüze. Kong Surge kostümü arkadaşlar. Cidden bu da çok güzel bir kostüm. Şöyle göstereyim tekrar animasyonunu. Evet, böyle karnına vuruyor. Sonra muz çıkartıyor ve böyle bir hareket yapıyor. Cidden acayip güzel bir kostüm. Yani alınabilir. Şöyle tekrar eğitim alanına gelelim. Bir tane kostüm var ya, el yapımı Surge diye. Ben onu hiç sevmiyorum. Bende o var. Keşke bu olsa ama neyse. Hani kötü, kötü bir kostüm yani. Sevmiyorum o kostümü. O yüzden bunu aldım. Efektlerine bakalım. Evet, efektinde bir tane ağaç fırlatıyor. Ağaç fırlatıyor. Ağaç zaten öyle yere düşüyor yani. Normal bir efekti var. E, ultisine bakalım. İkinci ultisinde arkadaşlar şey geliyor sanki. Arkasında bir tane şey geliyor ya. Ne derler ki? Uçak, uçak mı geliyor acaba? Uçak gibi bir şey geliyor herhalde. Bilmiyorum da şu anda. Etrafında şeyler var zaten. Helikopterler var. Helikopterler de güzel bir detay. Şöyle tekrar dolduralım ultimizi. Evet, tekrar doldu. Üçüncü aşamaya bakalım. Evet, üçüncü aşamada kafamıza bir tane muz gibi şey geliyor. Gözlük. Hala muz gözlüğü diyeyim ona. Öyle bir şey geliyor. Şimdi son efektimize bakalım. Yani son efektimizde arkadaşlar elimizde bir tane muz var. Muz da güzel. Yani muz bir tane kılıç veriyor elimize. Gayet güzel efekti var arkadaşlar. Ve detay, detaylı var yani. İşte alınır, çok güzel alınabilir kostüm. Hani el yapımı Surge alacağınızda bunu alın daha iyi. Kesinlikle. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzi, izlediğiniz için e, sağ olun. Cidden. Hani inşallah bu videoda ilgi gösterirsiniz. E, Destansı kostüm videosunda olduğu gibi. Videoyu bitirmeden önce arkadaşlar like atmayı unutmayın. Dediğim gibi like, like atmak önemli. Yani benim için önemli. Zaten sizin için pek fazla şey ifade etmez. Zaten ilk, ilk saniye falan olur yani. Max iki saniye. Lütfen like, like'ınızı es esirgemeyin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.